Memur ve emeklinin gözü yarın açıklanacak enflasyon rakamında. Haziran ayı enflasyon oranının açıklanmasıyla zam oranı netleşecek. Enflasyon beklendiği gibi çıkarsa en düşük emekli maaşı on altı bin dokuz yüz yirmi lira olacak. İşte konuşulan rakamlar.
Milyonların gözü enflasyon rakamlarında. Zamlı emekli maaşı için son düzlüğe girildi.
otuz beş lira istiyoruz, otuz beş bin lira.
Verirlerse başımız üzerine. Ama bütün emekliler de onu bekliyor yani. Versinler lütfen.
En az otuz olması lazım. Ben on sekiz bin beş yüz alıyorum, on yedi bin lira kira veriyorum, düşün yani.
Vallahi benim beklentimi vermeleri mümkün değil de. Tabii ki gönül istiyor en az yirmi bin lira. Ben şimdi alıyorum on altı bin küsur lira para.
Haziran enflasyon verileri üç Temmuz'da açıklanacak. Beklenti yüzde bir nokta altmış bir.
Haziran ayı enflasyon verileriyle birlikte zam oranları da netleşecek. İşte konuşulan o rakamlar.
Beklendiği gibi olursa memur ve memur emeklisinin zam oranı yüzde on beş virgül seksen beş olacak. En düşük memur maaşı kırk beş bin beş yüz yirmi yedi liradan elli iki bin beş yüz kırk üç liraya çıkacak. En düşük memur emeklisi aylığı ise on dokuz bin altı yüz on yedi liradan yirmi iki bin yedi yüz yirmi altı liraya yükselecek.
E bizimki de otuz beş olsun. En azından e, yaklaşsın yani, çalışan memura yaklaşsın. Eskiden böyle değildi.
Emekli memurum ilave ek ödemenin memur emeklisine de verilmesi istiyorum.
İnşallah e, devletimiz bizi göz önünde bulundurur, e, iyileştirme yapar inşallah.
Benim için fark etmiyor ki. Geçinip gidiyoruz.
Herkes iyi geçinmeli yavrum. Herkes iyi geçinmeli. Ben iyi geçinmişim. Bir göz ağlarken bir göz gülmez.
S S K ve Bağkur emeklisine yapılacak zamsa yüzde on altı virgül doksan dört seviyesinde olacak. yirmi bin lira alan S S K ve Bağkur emeklisinin cebine yirmi üç bin üç yüz seksen sekiz lira girecek.
Rakamlar bu yönde ancak sokağın beklentisi daha yüksek.
Vallahi hiç de kurtarmaz. yüzde yetmiş olması lazım. O da imkansız.
Evi olanlara yirmi bin lira, ev olmayanlara da otuz kırk bin lira.
Yani.
Hani fiyatlar yerinde durmasında fayda var. Fiyatlar yerinde durursa, zam gelmezse verilen emekli aylığı da yetebilir.
Yani elli olsun en azından.
elli olmaz da en azından yirmi yirmi beş olsun yani en düşük.
En düşük emekli aylığı da artacak. Yapılacak yasal düzenlemeyle on dört bin dört yüz altmış dokuz lira olan en düşük emekli aylığının on altı bin dokuz yüz yirmi liraya çıkması bekleniyor.
Çok az alacağız.
Siz ne kadar alsanız şu anda memnun olacaksınız?
yirmi beşten aşağı zaten kurtarmıyor. Bir ev kirası on yedi milyon lira.
İnşallah olur.
Benim ailem çok iyi. Memnunum. Reis bir şeyler yapar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.